TAV Havalimanları Holding'in de 2025 ikinci çeyrek karı geldi. Bununla birlikte hedef fiyat güncellemeleri de geldi. 2024 ikinci çeyrekte 2 milyar 805 milyon net dönem karı vardı TAV Havalimanları Holding'in. 2025 ikinci çeyrekte 1 milyar 929 milyon zarara geçti. Satışları 25 milyarmış 2024 ilk 6 ayda, 2025 ilk 6 ayda 34 milyara yaklaşmış, %35 artmış ama kardan zarara geçmiş TAV Havalimanları Holding. Gün içinde %0.36'lık bir primle işlemlerine devam ediyor. 30 Temmuz tarihinde son bir haftada hisse %5.21 değer kaybetti. Son bir ayda da %1.81'lik bir kayıp var. Son 6 ayda %11.32'lik bir kayıp var. 2025'in tamamında 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar %9 civarında bir kayıp var. Son bir yılda %7,5'a yakın bir kayıp var. TAV Havalimanları Holding malum uzun vadeli yatırımcıların sevdiği bir hisse senedi. Uzun vadede 5 yılda %1413.97, %1414 diyebiliriz. Prim yapmış. Önemli bir prim TAV Havalimanları Holding'den. Şimdi birlikte hedef fiyat güncellemelerine bakalım. Vakıf Yatırım 372 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. 249 lira 50 kuruş son işlem fiyatı, buna göre %49.10'luk bir potansiyel prim hedefi var. Ak Yatırım 400 liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre %60.32'lik bir potansiyel prim hedefi var. Yapı Kredi Yatırım 430 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. %72.34'lük bir potansiyel prim hedefi var. ICBC Yatırım'da 370 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi vermiş. Son işlem fiyatına göre %48.30'luk bir potansiyel prim hedefi var. Şeker Yatırım'dan da 371 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi geliyor. %48.70'lik bir potansiyel prim hedefi var. İş Yatırım'dan 391 lira 50 kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi gelmiş. %56.91'lik bir potansiyel prim hedefi var.
TAV Havalimanları Holding için Oyak Yatırım'dan 360 liralık bir hedef fiyat ve diğer aracı kurumlardan farklı olarak endekse paralel getiri tavsiyesi gelmiş. %44.29 gibi bir potansiyel prim hedefi var. Ziraat Yatırım'dan 380 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi gelmiş. %52.30'luk bir potansiyel prim hedefi var. Bakalım. İntegral Menkul'den 460 liralık bir hedef fiyat gelmiş. İntegral Menkul tavsiye vermiyor. Son işlem fiyatına göre %84.37'lik bir potansiyel prim hedefi var. Deniz Yatırım'dan 448 liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi gelmiş. %79.56'lık bir potansiyel prim hedefi de orada görülüyor. TAV Havalimanları Holding için 30 Temmuz tarihinde gelen hedef fiyat güncellemeleri ve 2025 ilk 6 aylık net dönem bilançosu.